Merhaba. Geçen hafta bir manikür yapmıştım, çizgili manikür. Onun yüzük parmağına kalp yapmıştım ve o kalbi yapacağımı, nasıl yapılacağını göstereceğim söylemiştim videoda. Şu anda onu yapacağım. Çoğunuz makasla kalp yapmayı biliyorsunuzdur kağıttan. Kağıdı ikiye katlıyorsunuz. Şimdi ben ezberden yapacağım ama normalde hiç bilmeyenler için gösteriyorum. Katladığım yerden kalbin yarısı deseninde şöyle bir çizgi çektim ve onu keseceğim. Gördüğünüz gibi bu kalp. Bizim kullanacağımız ise bu. <laughs> Tabii ki bu değil. Yine bant yardımıyla yapacağım. Bakın yine skoç bandı alıyorum. Normal para bandı da alabilirsiniz. Bir parça bant kestim. Uçlarını katlıyorum. Neden? Çünkü bandı ikiye katlayacağım, yapıştıracağım. Aynı kağıt gibi. Ve yapıştığında kolay açılabilsin diye uçlarını katlıyorum ki oralardan tutup ayırabileyim diye. Evet, ikiye katlıyorum bandı. Gördüğünüz gibi. Ve kağıtta yaptığım gibi keseceğim katladığım yerden. Şöyle kağıdı kaldırayım. Zeminde daha rahat görürsünüz. Gördüğünüz gibi. Ve katladığım kenarlardan bunu açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kalp şablonunuz hazır. Ben bunu orta parmağıma yapıştırıyorum. Hiç boşluk kalmayacak şekilde. Ve siyah ojeyi sürüyorum. Golden Rose'un siyah ojesine. Bandı yapıştırdım ve boşta kalan yerleri sürüyorum.
Bandı dikkatlice söküyorum. Şimdi bir diğerini de kupa olarak başka bir parmağıma yapıştıracağım. Yine aynı şekilde katladım. Önceden bu şekilde katlayıp bantlarınızı hazırlayabilirsiniz. Bakın uçlarını böyle katlayarak çabuk açılabilir hale getiriyorum. Diğer parmağıma da yapıştırdım. Bu kez ters yöne yapıştırdım. Flormar'ın M101 numaralı ojesini sürüyorum bu kez de. Görmüş olduğunuz gibi bu da bitti. Şu şekilde. Küçük tırnağıma sinek yapacağım. Bunun için bir kağıda siyah oje damlatıyorum. Dotting tool veya olmayanlar için ben toplu iğne aldım. Toplu iğneyi ojeye batırıyorum. 3 tane nokta yapacağım. Şimdi kare yapacağım. Bunun için bandı ince bir şekilde kesebilirsiniz. Daha önceki videomda göstermiş olduğum gibi. Veya bu ince nail art bantlarından kullanabilirsiniz. Bununla 4 tane parça koparıyorum. Bunları baklava şeklinde yapıştıracağım. Yine kırmızı ojeyle kenarlarını taşırmadan iç kısmına ojeyi süreceğim. Çıkaracağım. Yapıştırdığım sıraya göre çıkarıyorum. Evet, karomuz da hazır. Maçeli sineğin ayaklarını yapmak için nail art ojesi kullanacağım. Flormar'ın siyah rengini. Kürdanla da yapabilirsiniz siz.
Şimdi ise bunların hepsini yaptık, bitirdik. Baş parmağım boş kaldı. Oraya da bir A çizeceğim. Asın A'sını. Biraz siyah Texco acrylic boya damlatacağım. Daha kolay çizmek için. Eğer videom hoşunuza gittiyse lütfen like edin ve beni izlemeye devam edin. Görüşürüz. Hoşça kalın.